Şöyle yapalım. Şimdi konuş bir daha.
Ses 1 2 3 ses 1 2 3 ses.
Tamam oldu herhalde ya. Arkada kim yatıyor? Kero yatıyor ya. Okey mis gibi. Sorun abi, bir şey soracaksanız sorun şimdi.
Bekliyorum.
Şimdi de Aslan niye oynamıyor diye. Lonzi 4. eklemiş. GAİS Prag'da en fazla kime kızıyor? Kolay gele. Kime kızıyor lan en fazla?
Bugün bütün takıma kızdım herhalde. Bugün herkese kızdım galiba.
Herkese. Kanka çok kızamadın ya.
Ama çok kızamadım çünkü kızmaya bir şey olmadı.
<laughs> O kadar kızacak şey olduk ki yani hangisine kızacağını bilemedi artık yani, anladın mı?
Oo. En çok Muj'a kızıyorum ama Muj çok iyi oynadığı için.
Normalde Aslan olsa Mujla Aslan'a kızıyordu normal bir zamanda en çok.
Evet.
İkisine kızıyordu.
Evet.
Şu anda yani işler biraz daha şey değişti yani.
<laughs> Daha zorlaştı.
Yani ya biraz şöyle oldu. Takım reset yedi. Komplar momplar değişti. Anladın mı? Bir şeyler deniyoruz. Çünkü işte Aslan Jet oynuyordu falan filan.
Evet.
Ben dahil oldum. Yani Aslan çıktı, bir Jet oyuncusu çıktı. Yerine ben girdim. Yani ben Jet oyuncusu değilim. CS'de AP'ciydim ama burada beceremedim yani. Anladın mı? Bir şeyler değişti yani. Lego Jet mi yoksa? Yok, onu söyleyeyim, ben Jet oynamayacağım herhalde. Yoksa ansızın. <laughs>
Yok ya. Ya bilmiyorum ama şu an daha belirlemedik hiçbir şeyi. Hani hiçbir şey belirlemedik daha.
Aynen. Deniyoruz, denedik bir şeyler, şey olmadı. Yani yeni şeyler deniyoruz.
Deniyoruz. Mesela dün Heaven'da iyiydik, bugün kötüydük. Demek ki bir yerde bir eksiklik var. Mesela dün Icebox'ta kötüydük, bugün de kötüyüz. Demek ki Icebox'ta daha büyük problem var.
<laughs> Icebox direkt sıkıntı.
Başka
Ama Heaven'da aynı komployu oynamadık ki. Heaven'da aynı mı oynadık?
Heaven'da aynı. Aynı komp oynadık. Başka
<laughs> Oradaki sebep biraz ben olabilirim bugün. <laughs>
mesela dün Ascent'te çok kötüydük, bugün daha iyiydik Ascent'te. Ama değiştiriyoruz. Neyin ne olduğunu hani örnek veriyorum. Sen bir karakterle oynuyorsun. Değiştirmek zorundayız, anladın mı?
Ben bunu niye taktım ya?
Hani sen mesela örnek veriyorum. Sage oynadığında farklı bir yapıda Sage oynuyorsun.
Sound muted.
Ekrem farklı yapıda oynuyor. Fred farklı yapıda oynuyor. Aslan oynadığında farklı oynuyor. Ne olacağını ben de bilmiyorum yani. Deniyoruz.
Koç yoruldu. <laughs> 27'ye girdi ama artık 30 gibi hissediyor. GAİS buradan çocuk gibi gözüküyor. Eray zaten çocuk gibi gözüküyor da. Kimlik soruyorlar Eray'a. Bayağıdır kimlik sormuyorlar değil mi? En son ne zaman kimlik sordular?
Bayağı da sormuyorlar.
Bayağı, o zaman artık büyümüşsün kanka sen.
Bayağı. Bayağı oldu.
Oğlum 27 ne kanka ya? 30 olacaksın oğlum. Oğlum tanıştığımızda herhalde liseye gidiyorduk. Ben liseye gidiyordum Eray.
Kaçtı? 2010 2013, 2013'tü.
2012 2013'tü.
2012, 2013'tü. Yaklaşık 9 sene geçmiş. 9 sene önce kaç yaşındaydım? 17 falan mı?
Aynen.
Öyle bir şey mi? Yok. 18.
17-18 yaşındayım işte ya. Oğlum sen de liseye gidiyordun ki.
Evet, lise 3, lise 2,
O zaman 2012 Ağustos'ta çıktı bu oyun, tamam mı? Biz 2012'de o zaman oyun çıktı.
2012 mi 2013 mü?
CSGO 2012 Ağustos'ta çıktı.
Betası çıktı, evet.
Ve yani normal yok, Steam'de satın alınıyordu galiba o zaman işte.
Hı.
2013'te almıştım ben galiba ama yani. 2013 değil mi?
Ben 2013 Ağustos diye hatırlıyorum niyeyse ya.
Yok yok, 2012 Ağustos aynen.
2012 Ağustos.
2012, onu biliyorum ben. Bacı X takım maçına çıktı ama Fred oynamıyor bizim maçta, neden? Şöyle DA uzun zamandır bootcamp'te. Bacı X'ler ilk turnuvayı da bootcamp'te oynadı. Onlar bayağıdır aynı beşli bootcamp'te. Biz yeni bootcamp'e çıktık. Ve çıkarken Fred yoktu ve turnuvaya az bir zaman var. Değil mi yani Eray? Ekleyeceğim bir şey varsa söyle.
Şimdi Fred turnuvadan elendi. Şimdi İstanbul'a geldi galiba bugün.
Geldi. Bugün geldi.
Normalde planlarımızı ona göre yapmadık. Normalde planlarımıza göre Fred 23'ünde gelecekti.
Evet.
23'ünde geldikten sonra totalde 4 gün, 4 ya da 5 günümüz olacaktı. Buraya bilgisayarının gelmesi, oradan buraya gelmesi uçaktı. Öyle plan yaptık. Sonra plana sadık kalalım dedik. O yüzden böyle devam ediyoruz. Ama ESEA turnuvasında ne olur? ESA. ESA turnuvasında ne olur? İleride ne olur ben de bilmiyorum. Ama plana sadık kaldık. Tamamen olay bu.
7 günde nasıl yapacaksınız? Yani olduğu kadar hızlandıracağız işte. Şöyle oldu. Normal takım kadro değişmeseydi aslında. Mesela Aslan'ın da olmaması talihsizlik. Fred de değişti. Üstüne. Yine iki oyuncu değişti. Yani aynı bu aslında bootcamp Aslan dahilken yani planlanmış bir şeydi. Tamam mı? Normalde burada Aslan olacaktı. Turnuvada aslında gayet takım başarılıydı. Futbolist maçı olsun, FF maçı olsun. Yani böyle hani kıl payı 1 vs 3'lü arkadaşlarla gitti. Takım üstüne burada koymayı hedefliyordu. Buranın planı yapıldı, buralar kiralandı, tutuldu. Sonra Aslan'ın sağlık problemi çıktı. Aslan aramızdan ayrılmak durumunda kalınca yani buraya aslında üstüne koymaya gelirken bir şeyleri baştan başlamaya geldik yani burada. Bir şeyleri baştan başlarken de evde olmak yerine burada olmak yine olayı hızlandıracak yani kısaca. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız burada.
Yani normalde Fred Sage oynuyor, Brimstone oynuyor. Zaten Logişman takıma gelirken de bunları oynasın diye çağırdık.
Hı hı.
Bunları çalışırken birden Aslan'ın gitmesi o zaman biz komple şey yaptı.
Evet.
Hani şimdi sen mi Jet oynayacaksın? Hani kimi Jet oynayacağı bile belli değil. Oynayacağız mı o bile belli değil.
Aynen.
Hani örnek veriyorum Logişman bugün Icebox'ta Jet oynadı ama AWP ile Jet'le adam vuruyor, dash atmıyor. Hani çünkü adam da yani Ranked'daki ile maçtakiyle farklı şeyler bunlar.
Aynen.
Hani nasıl anlatırım bilmiyorum ama.
Kötü olan şey o oldu işte. Yani sadece Fred yerine başka bir Sage oyuncusu giriyor olsa böyle bir sorun olmayacaktı.
Evet.
Ama Jet çıkıp işte benim giriyor olmam biraz talihsizlik yani şu an. Yani bir şey en azından planları değiştiriyor yani.
Ya bir de
Yani komple planları değiştiriyor yani.
ya Muja bugün AWP verdik. Jet'i verdik. Adam silah sıkarken ön ileri doğru deş atıyor.
Aslan deş attı, ben onu dedim. Aynı aslan gibi deş attı. Adam vurdu, adama deş atıyor.
Ama bunu Muj'un da hatası yok.
Bak o neden biliyor musun? İşte Sky oynamaktan mesela eli alışmış E'ye basıp push atmaya mesela.
W, W.
Ben Raze'den başka bir karakter olunca bende de oluyordu başlarda. Şey sanıyorum kendimi. Jet'i aldığımda işte E'ye basıyordum bazen. Nade çekeceğim diye elime alayım diye dash atıyordum yani.
Ya Aslan Batu takımdan ayrıldıktan sonra Jet oynamaya başlamıştı. Deşi sürekli ileri atıyordu. Yani alışması 2 hafta falan sürmüştü aslında zaten. Hatta Aslan ilk turnuvada demişim. İlk Prag'lara başlayacağız. Jet aldı. Ben dedim ki biz yarrağı yedik. Bu kadar kötü hani ama işte alışma süreci.
Biliyorum biliyorum.
Hani Muj'un da önünde bir zaman olsa belki o da alışır. Belki Ekrem de alışır ama önümüzde zaman yok ki.
Evet, o zaman çok zaman vardı.
Total çok zaman vardı. Ama şimdi 6 gün kaldı. Bugün de bitti, 6 gün kaldı.
Evet.
O yüzden yastığımı getirdim.
Burada yatacak. Koç sabahlıyor. Bu koltuklar yoktu normalde. Koltukları ayarladık. Kulisten mulisten aldık. Sabaha kadar taktik çalışma şekli olacak burada yani.
Ya sen yine ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun moruk sen ya?
Kanka bugünkü müthiş.